Bazen size çok kırılıyorum gerçekten. O kadar kırılıyorum ki, inciniyorum ki bunu belli etmiyorum. Şu sayfayı kapat, defol git diyorum kendime. Çünkü o kadar saçma mesajlarınız var ki. Mesajları kapatsam buradan seans alacak insanlara ulaşamam. Bir şekilde yani yapmayın, engelletmeyin kendinizi. İnsanları tanımadan, bilmeden onlar hakkında yorum yapmayın. Çok makyaj yapıyormuşum. Yani parayı nereden buluyormuşum? <laughs> Ben parayı bulsaydım zaten TikTok'ta olmazdım. Değil mi? Giderdim Maldivlere, giderdim Ibiza'ya, dans ederdim, eğlenirdim cuppa cuppa. Oh! Ki öyle yapmam zaten, anneyim, kişiliğime yakışmaz da. Lafın gelişi. Yani gece hayatımız yok, alkolümüz yok, sigaramız yok. Evimizde oturuyoruz, kekimizi, böreğimizi yapıyoruz. Şuraya çıkarken asil görünmek için, güzel görünmek için insanların bakımlı olması gerek. Kıçımızı başımızı açmıyoruz. Hafiften bir güzel makyajımızı yapıyoruz. Saçımızı başımızı tarıyoruz. Daha ne istiyorsunuz? Hı? Bir ruj 30-40 liraya da var arkadaşlar. Bir fondöten 40-50 liraya da var. Gidip markalı almıyoruz. Alabiliriz de, bu da kimse ilgilendirmez ama neden insanların hep bir şeylerini bulmaya çalışırsınız, kıskanırsınız? Yaparım makyajımı da yaparım, giyinirim de, gezerim de, size ne? Ya başkalarının hayatı beni hiç ilgilendirmez biliyor musunuz? Hiç umurumda olmaz. Ben de niye olsunlar?